Herkese merhabalar. Bu videoda Solana'yı A'dan Z'ye inceliyor olacağız. Özellikle Solana'yı incelediğimiz Altcoin temel analiz serimize de göz atmanızı tavsiye ederim. Bir coin'e yatırım yapmadan önce bu seriyi izleyip bunlara göre yatırım yapacağınız coin'i tanımanız oldukça önemli. Şimdi videonun devamında Solana'nın ne olduğunu A'dan Z'ye incelerken Solana'nın başarı yolunu ve bununla birlikte gelecek potansiyellerini inceliyor olacağız. Şimdi dilerseniz hızlıca videoya geçelim. İlk olarak Solana nedir sorusuyla başlamak istiyorum. Solana yüksek performanslı ve izne ihtiyacı olmayan bir blok zinciri uygulayan açık kaynaklı bir projedir. İşlemler ortalama 176 byte'tan fazla değilse merkezi bir veri tabanının standart bir gigabit ağında saniyede, altını çiziyorum, 710.000 işlemi gerçekleştirmesi mümkün. Düşünsenize, saniyede 710.000 işlem gerçekleştirme kapasitesine sahip. Gerçekten göz doldurucu. Devam edecek olursak merkezileştirilmiş bir veri tabanı aynı zamanda iyimser eş zamanlı kontrolü olarak bilinen dağıtılmış sistem tekniğini kullanarak bu işlem hızından önemli ölçüde ödün vermeden kendini çoğaltabiliyor ve yüksek kullanılabilirliği koruyor. Aynı zamanda Solana katman bir sektörü üzerinde yer alırken merkezi olmayan finans çözümleri sağlamak için blok zinciri teknolojisinin izinsiz doğasına dayanan oldukça işlevsel bir açık kaynak projesi olarak da biliniyor. Projeyle ilgili ilk fikir ve çalışmalar 2017'de başlarken Solana merkezi İsviçre'nin Cenevre kentinde bulunan Solana Vakfı tarafından Mart 2020'de resmi olarak başlatıldı. Özellikle altını çizmek gerekiyor ki mevcuttaki blockchain sektörü üzerinde yapılan merkeziyetsiz işlemlerin kolaylaştırılması üzerine tasarlanmış bir ağdan bahsediyoruz. Bu ağ ise blok zincirinin altında yatan hisse kanıtı Proof of Stake konsensusuyla birleştirilmiş bir geçmiş kanıtı. Bunu da ilk defa görüyoruz. Proof of History konsensusu sunularak ölçeklenebilirliği iyileştirmeyi amaçlıyor. Yenilikçi konsensus modeli nedeniyle Solana hem küçük çaplı alım satım yapan bireylerin hem de kurumsal anlamda alım satım yapan kurumların ilgisini çekiyor. Solana Vakfı için önemli bir odak noktası merkezi olmayan finansı daha büyük ölçekte erişilebilir kılmak. Zaten dünyada bir noktadan sonra merkeziyetsiz finansa adapte olacak ve o gün geldiğinde bu gibi altyapılara sahip olan coinler büyük bir yer edinmiş olacaklar. Şimdi gelelim Solana'nın nasıl çalıştığına. Burada Proof of History'den bahsettik. Proof of History dediğimiz şey aslında bir konsept. Ağın daha ölçeklenebilir olmasını sağlarken güvenliği arttırıyor. Yani direkt çalışma mekanizmasına girdiğimizde ise Proof of History başarılı işlemleri ve işlemler arasında geçen zamanı kaydediyor. Proof of Stake sistemi ise bu alanda devreye girerek Proof of History süreçleri için bir izleme aracı olarak kullanılıyor ve Proof of History'nin ürettiği blokları doğruluyor. Yani hem Proof of History hem de Proof of Stake sisteminin güvenliklerini birleştirirken ağın daha da ölçeklenebilir olmasını sağlarken daha hızlı bir altyapı oluşmuş oluyor. Peki bu bizim ne işimize yarıyor? Özellikle Solana tarafında ne demiştik? Saniyede 710 bin işlem kapasitesine kadar çıkabiliyordu. Dünya çapında Solana üzerinde yapılan işlem sayıları yıllar geçtikçe artacaktır. Ve bu artmayla birlikte Solana'nın ölçeklenebilir kalması önemli. Çünkü mevcutta Solana'da yapılan her işlem için bir komisyon oranı belirleniyor. Bu komisyon oranı ise ağın üzerindeki trafiğe göre belirleniyor. Yani siz bir gişeden geçmek istediğinizde eğer trafik yoksa daha ucuza geçiyorsunuz. Aksi halde büyük bir trafik varsa sizden daha fazla komisyon ücreti talep ediliyor. Ve en çok komisyon ücretini ödeyenin işlemi ilk yapılmış oluyor. Bu da aslında blockchain üzerindeki ölçekleme problemlerinin başı diyebiliriz. Bunu çözebilen coinler blockchain trileması adı verilen bazı sorunlarla karşılaşıyor. Ancak Solana bunu merkezi bir yapıyı merkeziyetsiz bir yapıyla birleştirerek çözmüş gibi görünüyor. Bununla birlikte ilerlediğimizde Solana'nın bu işlem onaylama kapasitesi ve ölçekleme çözümleri gelecekte Solana'nın kullanımını arttıracak en önemli konuların başında geliyor. Çünkü mevcuttaki Solana ağı üzerinde kullanım artsa dahi mevcuttaki 710 binlik saniyelik işlem onaylama kapasitesine ulaşmak oldukça zor. En azından bu sistemi zorlamak önümüzdeki birkaç yılda oldukça zor olacak. Ve önümüzdeki bu yıllara baktığımızda ise Solana'nın büyümeye devam edeceğini gösteren en önemli kanıtların başında geliyor diyebiliriz. Şimdi bir de gelelim Solana'nın kurucularına. Solana'nın arkasındaki en önemli kişi Anatoly Yakovenko olarak biliniyor. Yakovenko profesyonel kariyerine Qualcomm'da başladı ve buradan hızlıca yükseldi. Ve 2015'te kıdemli personel mühendisi yöneticisi oldu. Daha sonra profesyonel hayatta mevcut işinden yolları değişti ve Dropbox'ta yazılım mühendisi olarak yeni bir pozisyona girdi. 2017 yılında ise Yakovenko daha sonra Solana olarak hayata geçecek bir proje üzerinde çalışmaya başladı. Qualcomm meslektaşı Greg Fitzgerald ile birlikte çalışarak Solana Labs adlı bir proje oluşturdular. Bu süreçte birçok eski Qualcomm meslektaşının ilgisi de Solana üzerinde ve Solana protokolüyle bağdaştı. İşin sonunda 2020'de Solana halka sunulmuş oldu. Halka sunulması demek aslında mevcutta bir yatırım toplaması anlamına geliyor.
Yatırım toplamaktan kasıt dediğimiz gibi ön satıştan bahsettik. Ön satış ilk olarak CoinList üzerinde yapıldı ve CoinList üzerinden Solana 0.22 dolarlık bir ön satış fiyatıyla satıldı. Ve bu ön satışla birlikte ise 1 milyon 760 bin dolarlık bir yatırım toplamış oldu. Ve o gün yatırım yapanlar bugün 855 katlık bir kâra sahip. Direkt olarak CoinList'in erken destekçileri arasındaysa 1334 katlık bir yükseliş Solana tarafında bugüne kadar yatırımcılarına sunduğu bir değer. Devam ettiğimizde ise farklı yatırım turlarında 300 milyon dolara varacak şekilde büyük şirketlerden yatırımlar toplamıştı. Bu yatırımların ardındansa 2020 yılında piyasaya çıkmasıyla 2021 yılı içerisinde yaşanan büyük boğa dönemi sırasında önemli bir yere sahip oldu ve ekosistemini gerçekten milyarlarca dolarlık bir büyüklüğe ulaştırdı. Solana'nın bugüne ulaşmasındaki belki de en önemli konu 2020'de piyasaya çıkması ve 2021'deki boğa dönemi oldu. Çünkü Solana'nın tanınırlığı arttı ve yapabilecekleri görüldü. Devam ettiğimizde ise bir yandan da tokenomics bölümüne bakmak istiyorum. Solana'nın önümüzdeki yıllar diliminde bazı kilit açılışları var. Bunları direkt olarak chart üzerinde gördüğümüzde yaklaşık olarak 2028'in Ocak ayına kadar devam edecek kilit açılışları söz konusu. Biraz daha aşağı indiğimizde enflasyonuna baktığımızda yani burada yıllık bazda neredeyse yok denebilecek kadar az bir oranla kilitlerin açıldığını görüyoruz. Ve bu kilitlerse ayda iki defa ayın 7'sinde ve yaklaşık 11'inde açılıyor. Yani örneğin Ocak ayının 7'si ve 11'i, Şubat ayının 7'si ve 11'i, Mart ayının 7'si ve 11'i şeklinde ilerleyecek pozisyonlarla birlikte kilit açılımları devam ediyor. Peki yıllık enflasyonu Solana'nın ne kadar? Sadece %2.16. Yani baktığımızda %2.16'lık bir enflasyon oranı bugün herhangi bir finansal varlıkta neredeyse görülemeyecek bir seviye. Bugün bu video çekilirken bile Amerikan dolarının güncel enflasyonunun %2.6 olduğunu biliyoruz. Böyle bir kıyas yapmak bence Solana'nın enflasyonunun ne kadar düşük olduğunu göstermek açısından iyi bir örnek oldu. Devam edecek olursak bir de jrkripto.com'da kripto paralar bazında Solana'ya bakmak istiyorum. Solana'ya baktığımızda bugün yaklaşık olarak piyasa değerinin 100 milyar dolar seviyelerinde olduğunu görebiliyoruz. Solana'nın içine girdiğimizde ise 24 saatlik hacimlerinin 5 milyar dolar seviyelerinde göz doldurucu bir büyüklüğe sahip olduğunu, bununla birlikte toplam arzının 600 milyon adet olduğu ve dolaşım arzının ise 538 milyon adet olduğunu görüyoruz. Yani mevcutta şu anda yaklaşık olarak 70 milyon adetlik kilit açılışı yaşanacak. Önümüzdeki 3 yıl boyunca Solana Tarafında 70 milyon adetlik bu kilitlerin ortalama değeri ise mevcut fiyat üzerinden baktığımızda 10 milyar dolar seviyelerinde olacak. Yani dediğimiz gibi bu alanda bize aslında Solana'nın enflasyonunun fiyat üzerinde büyük bir baskı yaratmayacağını gösteriyor. Ancak maksimum arzının sonsuz oluşu bize Solana'nın 2028'den sonra da yeni bir token açılış takvimi sunma potansiyelini karşımıza çıkarıyor. Yani 2028 yılına ulaştığımızda bu alanda Solana'nın daha fazla piyasaya token sürdüğünü de görme şansımız oldukça yüksek. Ancak bugünün konusu değil. 2028'de bu videoyu izleyenler için bu eklentiyi de yapmış olalım. Şimdi Solana'nın teknik analiz tarafında görünüşüne bakmak istiyorum. Bu alanda mümkün olduğunca sade bir grafikle size önümüzdeki dönemde neler yaşanabileceğini aktarmak istiyorum. Mevcutta gördüğünüz bu mavi yükselen trendin korunması, özellikle Solana'nın önümüzdeki haftalar diliminde ETF'inin onaylanma potansiyelleriyle birlikte yükselişini hızlandırabilir. Bu yükselişlerde ise ilk hedef 255 dolar seviyeleri olurken önümüzdeki aylarda beklediğimiz büyük altcoin yükselişleri sırasındaysa Solana'nın 975 dolar ila 1000 dolar seviyelerine ulaşması işten bile olmayacak diyebiliriz. Özellikle Solana'nın bugünkü hype'ının devam etmesi, mevcuttaki katman bir sektör özelinde büyük farklar yaratması ve bununla birlikte altcoin'lere gelecek hareketlerde Solana ekosisteminin büyümeye devam etmesi Solana fiyatının da mevcutta gördüğünüz 1000 dolarlı seviyelere ulaşmasını sağlayacak diyebiliriz. Özellikle bu seviyelere ulaşıldığında herkes 10.000 dolarlı hedefler verirken mevcuttaki 1000 dolarlı seviyelerde küçük küçük kar alımlarına gitmeniz önemli olacak diyelim. Teknik analizi de bu şekilde tamamladığımıza göre videoda bahsettiğimiz bütün verilerin jrkripto.com üzerinden de ulaşılabileceğini hatırlatmak istiyorum. Özellikle mobil uygulamamızı hem Play Store'dan hem de App Store üzerinden tek tıkla indirebilme şansına da sahip olduğunuzu söylemem gerekiyor. Bunları da hatırlattığımıza göre bu videonun sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.